Bugün kaleme aldığınız yazınızda Türk siyasetinin karakteristik yapısına dikkat çekiyorsunuz. Peki geçmişten bugüne baktığımızda Türk siyasetinde neler değişti?
Türk siyasetinde her şeyden evvel değişen en önemli şey malumunuz klasik kalıplar. Eskiden bir sağ ve sol üzerinde, yani bir skala üzerinde sağ ve sol ayrımına gidebiliyorduk. Sağdakilere sağ, soldakilere sol diyebiliyorduk. Ancak dünyada geçtiğimiz yıllarda yaşanan genel bir durumdur. Bütün dünyada bu böyledir. Siyasetin merkezi biraz daha sağa kaydı. Yani mesela Alman siyasetinden bahsediyorsak SPD'nin bir takım söylemleri bir zamanlar CDU'nun söylemi olabilecek şeylerdi ancak. CDU'nun söylemleri ise mesela Hristiyan Demokratların daha radikal yerlere kaydı. Dolayısıyla genel merkezin bütün dünyada biraz sağa kaydığını söyleyebiliriz. Bu Türkiye'de de kısmen böyle oldu. Çünkü sağ yükselen değer haline geldi. Yani aksini iddia edenlerin bu konuyla alakalı ellerinde bir istatistiki veri yok. Sadece duygusal olarak temenni ediyorlar. Türkiye'de de Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylemi son derece sağ bir yere geldi. İYİ Parti zaten sağ bir yerden okuyor siyaseti. Hatta savunulamayacak kadar sağ bir yerden okuyor. Millet İttifakı'na baktığımızda orada HDP solculuk dava ediyor ancak onların da farklı bagajları, angajmanları var. Dünya siyasetinin merkezinin genel olarak sağ kaydığını söylemekte fayda var. Yani bir zamanların kesin çizgilerle ayrılan sağ ve sol ilişkileri artık bir zamanlar olduğu gibi değil, bambaşka yerlere evrilmiş, savrulmuş durumda. Bu sebeple bizim dünyanın pek çok ülkesinde bir zamanlar sol olarak gördüğümüz, görmeye alıştığımız hareketlerin daha sağ söylemlere sahip olduğunu görüyoruz. Amorf sol yapılar çıktı. Mesela Türkiye'de HDP kendisini sola bir şekilde solculuk dava ediyor. Mesela Yunanistan'da Syriza diye bir hareket var. Solculuk dava ediyor ama bunlar amorf hareketler. Türkiye'de de bu iş böyle. Yani Cumhuriyet Halk Partisi tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar sağ bir noktada şu anda söylem olarak. Bu şunu gösteriyor, oranın oylarına talip. Yani Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nı birbirinden karakteristik olarak ayırmaya kalktığınızda birisi sağcıdır, birisi solcudur diyemiyorsunuz. Böyle bir özellik var. Ancak oradaki Millet İttifakı'ndaki majör aktör olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel olarak ifade ettiği de bir şey var. Bunu da göz önünde bulundurmalı.
Evet. Peki Taceddin Bey, yazınıza bir siyasi kavramlar üzerinden gidelim istiyorum. Siz de bazı terimlerden bahsetmiştiniz yazınızda, siyasal jargon diye. Bu konuda işte Türk siyaseti dün neredeydi, bugün nerede ya da siyasi mesela sağ nerede, sol nerede diye de gidebiliriz.
Siyasal etkileşim her şeyden evvel insanların hafızasına hitap edilerek yapılan bir şeydir. Yani mesela rahmetli Demirel çıkıp da benim işçim, benim köylüm, benim esnafım dediği zaman oradaki benim milletim, benim köylüm, benim esnafım insanların hafızasında bir şeye tekabül ediyordu. Yani bu Demokrat Parti ile başlayan Yeter Söz Milletindir hareketine bir atıftı. Ve insanlar o benim milletim, benim köylüm dedikçe Demirel bir Menderes sesi duyuyorlardı arkadan. Bunu çok güzel yakalamıştı Demirel. Yani bu benim çocukluğumda dahi hatırladığım ki geç dönem Demirel dönemleridir 80'li yıllar. Ancak hatırladığım bir şeydir. Şimdi efendim bu hafızaya hitap etme meselesi oldukça mühim bir şeydir. Çünkü insanlar hafızalarıyla kendilerini ve algılarını var ederler. Bizim geleneksel olarak bir yere ait kabul ettiğimiz bazı kavramlar var. İşte o yazımda da ondan bahsettim. Yani Türkiye'de sol geleneksel olarak da 1900'lerden beridir eşitlik der. Yani eskiden musavat derdi, sonradan eşitlik demeye başladı. Ama sağ adalet derdi. Solun hitap ettiği yerle sağın hitap ettiği yer, halk ve millet birbirinden farklı şeylere tekabül ederdi. Ve son olarak yine Türkiye'de sağın çok kullandığı, çünkü tek parti döneminden itibaren çok çektiği için bu millet, çok kullandığı kavramlardan birisi zulümdü. Bir de israf vardı tabii, yani israf eskilerde, eski zamanlardan beridir bizi Cumhuriyet Halk Partisi ile yan yana getiren bir şeydi. Çünkü olur olmaza para. Yani altyapıyı harcamaz, olur olmaza para harcar. Buna mukabil Boğaz Köprüsü yapılacağı zaman da israf derdi bunu. Şimdi günümüzde bu meselenin bambaşka bir yere evrilmeye başladığını görüyorum ve sağ siyasete inanan bir insan olarak diyorum ki burada jargona sahip çıkmak gibi bir vazifesi var sağ siyaset.